Spina bifida nedir? Neden kaynaklanır?
Spina, evet.
Nasıl anlaşılır? Ne tür sıkıntılara, e, belirtilere yol açar?
Spina bifida genellikle e, çocuklar doğduğunda e, kalçaların üstünde, bel kısmında kıllanma artışı, renk değişikliği, bazı lezyonlar, e, oyuklar e, gördüğünde e, ailelerin şüphelenmesi gerekiyor. Çünkü bazen hastalar geliyor, biraz büyümüş oluyor ve e, fark edilmemiş olabiliyor. E, bunlar açık olduğu zaman zaten e, açık olduğunda acil ameliyat, yani acil müdahale ediliyor. Yalnız kapalı olduklarında e, o az önce saydığım lezyonlardan şüphelenip muhakkak bir doktora görünmemiz gerekiyor. E, bunlarda biz M R çekiyoruz. E, altındaki patolojiye göre de ameliyatını yapıyoruz. Bazen lezyon, cilt lezyonu çok belir, belli olmuyor bazı hastalarda. Ergenlik dönemlerinde özellikle yapışık omurilikte tethered cord deniyor. Yapışık omurilikler bazen erişkin dönemlere kadar e, e, anlaşılamayabiliyor.
Hı hı.
E, bunlar da ergenlik döneminde ya da ergenlikten sonra yine ameliyat ediyoruz. Gördüğümüz anda o yapışık omuriliği ameliyat etmemiz gerekiyor.